Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. PlayStation'da sıcak fırsatlar, bakalım neler varmış. Onları size göstermek istiyorum. Şöyle kendimi de kaybedeyim. Siz de oradan takip edin arkadaşlar. altmış liraya düşmüş güzel bir e, av oyunu arkadaşlar. Kaçırmayın derim eğer seviyorsanız. Av oyunu var. U F C dört var. Onun da fiyatı düşüktür. Bir gireyim bakayım. Tam fiyatı yüz on üç liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, Assassin's Creed Unity. Bu bende dahilmiş ama gerçek fiyatı seksen beş lira. Güzel. Burada diğer Assassin's Creed Black Flag yüz üç lira. Bende var bu oyun. Oynamıştım ama kanala atmadım. Ee, elli yedi lira diğeri. Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint doksan üç lira. Bunun kağıt oyunları var. E, Dirt. Dirt bende e, elli dört lira bende var. Daha önce Store oyun hediye etmişti. O yüzden bende olduğu için gerek yok. yüz yetmiş dört lira tır oyunu. Tekken'in e, sezon pasları. Görüyorsunuz fiyatları. Shinobi, Knax iki, Far Cry üç var. Onun da fiyatına bakalım. yüz on beş liraymış arkadaşlar. Tomb Raider var. Ee, gözüme çarpan yirmi bir lira. Metal Gear Solid arkadaşlar on altı lira. Çok bedava denilecek kadar ucuz diyebiliriz arkadaşlar. Mad Max elli dokuz lira, çok iyi. Zamanında üç yüz T L'ye aldığımız oyunlardı bunlar. iki sene önce. Sniper Elite dört tavsiye ederim. seksen altı lira. otuz üç lira normaliymiş. Ee, otobüs simülatörü varmış. Simülasyonu elli dokuz. Sniper üç otuz beş. Güzel indirimler aslında. Şu oyunu çocuğunuz varsa mutlaka oynayın. Ee, ben de direkt indirimli. Yani direkt indirebilirim. Ee, ama fiyatı makuldür arkadaşlar. Sniper Contracts var kırk dört lira. Yani Sniper'ın neredeyse hepsini koymuş. Max Payne çok eski bir PlayStation oyunudur arkadaşlar. Burada da iki bin on altıda gelmiş ama, e, geçmişi daha öncelere dayanır. Araba yarışı var burada bir tane. Oynamadım. iki yüz liraya düşmüş. dört yüz liradan.
Evet, şöyle iniyorum. Mort-, Mortal Kombat var mı diyecektim. Yok. Şu an burada gördüğüm dövüş oyunu var mı diye bakıyorum. V R C beş var. Tavsiye etmiyorum. Arabanın yol tutuşu yok. Bilardo var. yirmi beş lira. Şöyle geziyorum. Vaktinizi de almayayım. Şöyle bir detaylı bakıyorum. yüz kırk dört liraya Far Cry dört tavsiye ederim. Capcom'un şu çok iyi arkadaşlar. Eski Atari salonlarındaki oyunlar, Hagar dediğimiz oyun arkadaşlar. Ee, birçok Kaptan Komando gibi birçok oyunu içinde barındırdığı, e, bir platform. Görüyorsunuz işte oyunlar böyle. Tavsiye ederim. Bende var. Ee, kanalıma da koydum. Şu Capcom'un Beat, Beat 'em Up Bundle diye bir, e, içeriği var. Bu da muhtemelen uygundur. elli yüz arası. Indiana Jones çok bir zamanlar oynamıştım. Böyle slot <laughs> oyunu. Güzel. Yüzüklerin Efendisi de varmış. Bakalım doksan dokuz liraya düşmüş ama bu kart oyunudur muhtemelen. Evet, kart oyunu. Direkt öyle normal eski Yüzüklerin Efendisi oyunu değil. Dövüş oyunlarından şurada bir iki tane var. Tavsiye etmem. Çok tercih etmediğim oyunlar ama siz bilirsiniz yine de. İniyorum, bayağı bir indirim var burada da. Ama geneline baktığımız zaman arkadaşlar bayağı eski oyunları ucuza vermişler. Olsun. Oynamadıysanız veya merak ettiğiniz oyun varsa bence fırsat verin. Böyle aşağı doğru iniyorum. V-Rally tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Araba yarışında en güzel Colin McRae'li bir zamanlar. Şimdi Dirt dört tavsiye ederim. Ee, yani oyunların geneline baktığımız zaman arkadaşlar güzel oyunlar var. Yani, e, size bağlı tabii. Değerlendirin derim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, destek verirseniz de beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.